Gel gel, analiz de yapıyorlar. Gel.
BAKAP kapsamında kırsal kalkınmaya yönelik tarım ve kırsal turizm temalarında projeleri uygulama imkanı elde ettik. Program kapsamında öncelik verdiğimiz hususlardan bir tanesi de süt üretimiydi. Bu projelerimizden bir tanesini Köy Kalkınma ve Diğer Tarımsal Amaçlı Kastamonu Kooperatifleri Bölge Birliği ile gerçekleştirdik. Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı olarak bu projeye 1 milyon 725 bin Türk lirası nakdi destek sağladık. Proje ile süt üretimiyle uğraşan süt üreticilerinin pazarlama konusunda yaşadıkları sorunları ortadan kaldırmayı ve sütün değer fiyatına satılması sağlanarak üretici gelirlerinin korunmasını amaçladık. Kastamonu merkeze bağlı Parmaklı Türbe köyünde bir süt toplama merkezi yapıldı. Yine bu merkezin içerisinde 2 adet 5 tonluk, 1 adet 3 tonluk olmak üzere 13 tonluk süt soğutma tankı tedarik edildi. 3 tane ön alım tankımız var. Süt analiz cihazı ve diğer gerekli makine ekipmanlar da proje kapsamında tedarik edildi. Bu merkezin hayata geçmesiyle öncelikle süt toplama konusunda karşılaşılan nakliye masrafları önemli ölçüde azaltıldı. Yine sütün soğuk zincire alınmasıyla beraber sütte karşılaştığımız kalite sorunları da çözüm getirmiş olduk. Süt kalitesinin korunması da üretici tarafında devlet desteklemelerinden daha etkin faydalanmalarına imkan sağladı. Köylerdeki yaklaşık 200'ün üzerinde üreticiye tesisin hizmet vermesini bekliyoruz ve üretici gelirlerimizin de %50 oranında arttırmak gibi bir hedefimiz söz konusu. Bugünkü piyasa koşullarında yaklaşık yıllık 45-50 milyon Türk lirası değerindeki sütün pazara ulaştırılması ve kırsal alanda da bu ekonomik hareketliliğin sağlanmasına projemiz vesile oluyor. Şu an tesisimizde de iki kişi istihdam edilmektedir.
Alayım abi.
Biz Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı'na bir proje verdik. Projede sağ olsunlar olumlu bakıldı ve bugün bu tesis ortaya çıktı. Şimdi burada yaklaşık yılda 1,5 milyon litre civarında süt toplanıyor. Süt fiyatı Türkiye genelinde neyse o fiyat burada bizzat üreticinin hesabına kadar gidiyor. Ödemeler, fiyatlar, o süreç Türkiye genelinde şartlar neyse o şartları burada da yakalamış olduk. Devlet desteklerinden azami ölçüde yararlanma imkanı ortaya çıktı. Dolayısıyla buranın önemli bir kazancı oldu üreticinin buradan dolayı. Korsan sütçü tabir ettiğimiz insanlar süt topluyorlardı. Fiyat belli değildi. Kalite sorunu vardı. Her türlü problem söz konusuydu. Şu anda bu sorunlar büyük ölçüde halledilmiş oldu. Bu yerenin ihtiyaçlarına cevap verecek bir tesis kazandırmış olduk bölgeye. Ürettiği üründen bir pazarda pay alamazsa, emeğinin karşılığını alamazsa insanlar üretimden uzaklaşıyor giderek. O dönemlerde insanlar kendi ihtiyacı için hayvancılık yapıyordu. Kalan sütü de işte korsan sütçü tabir ettiğimiz kişilere pazarlamaya çalışıyorlardı. Fiyat belirsizdi dediğim gibi. Ne zaman alacağı belli değildi. Ama şu anda artık insanlar üretimini değerlendirebildiği için hayvan sayılarını artırmaya, daha fazla üretim yapmaya teşvik edilmiş oldu. Bu anlamda buranın çok önemli bir katkısı olduğunu söyleyebilirim. Kastamonu'da hiç soğuk zincir yoktu. Yani 1 gram bile soğuk zincir, aktif soğuk zincir yoktu. Kooperatif de yoktu. Şu anda bizim bu çalışmalarımızdan sonra bugün geldiğimiz noktada 43 tane süt toplama merkezi var. Günlük 250 ton kapasiteli bir soğuk zincirimiz var. Ve 130 tane kooperatif, 130 tane kooperatif şu anda süt pazarlama faaliyeti yürütüyor. Her gün 4000-5000 kişiye yakın üreticiye dokunuyoruz. Köylerden toplanarak bu 43 tane bölgeye sütler geliyor veya bireysel olarak kendileri getiriyorlar. Hatta şu anda kendi soğutucularını alıp sütünü soğutarak pazarlayan kooperatif ortaklarımız var. Biz onlara da aynı şekilde destek veriyoruz. Yani hayvancılıkta çok önemli bir mesafe alındı. Özellikle süt pazarlama konusunda. Vali Kamil Demircioğlu zamanında özel idare kaynaklarıyla 5-6 bölgede bu tür kuruluşlar yapılmış. Yani o dönemde kooperatifler yok, sahiplenme yok.
Evet.
Üç tane. Pardon, iki tane.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. İki. Sen bidonu da şey yapayım ölçümü değil mi oğlum? Arabaya Hafız abi.
Ya şikayet var. Ha, onlar talep ediyorlar.
Süt üreticisiyim. Süt hayvancılığını çok uzun zamandır yapıyoruz. Biz şu anda inekten çıktığı gibi buraya süt getiriyoruz ve Türkiye genelindeki bütün sütçüler kaç lira para alıyorsa aynı parayı, eskiden 3 ayda bir, 4 ayda bir özel sütçülerden falan para alıyorduk. Şimdi şu anda her ay paramızı alıyoruz ve çok güzel, çok memnunuz şu anda. Buraya da böyle bir tesis kazandırılması çok da güzel oldu. Burada merkezi bir yer. Etrafında 15 tane köy var. Oranın sütü buraya geliyor. İmkanım olsa süt parası geçim kaynağı oldu şu anda. Yani güzel bir geçim kaynağı oldu bizim için. O yüzden benim şu anda 15 tane hayvanım var da ben bunu 30 yapmak isterim. Çünkü biz şu anda para kazanıyoruz.
Sert bir abi.